Şöyle kalkıyoruz. Bakın patinaj çektik. Evet. Ve sıfır yüz yapamadık çünkü inek sürüsüyle karşılaştık. Ne tatlısınız ya küçük buza. Çekil. Merhaba tatlı şey. <laughs> Yapamadık. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer Volkswagen çatısı altında yer alan İspanyol Seat'ın kompakt S U V modeli olan Ateca'yı hep birlikte inceleyeceğiz. Ateca bana sorarsanız biraz şanssız bir model. Bunu iki ayrı kalemde size şöyle özetleyebilirim. Bir tanesi bu araç ilk çıktığında bundan dört sene önce bunu test edeceğim zaman da yağmurlu bir havaydı. Bugün de her ne kadar şu an yağmıyor olsa da ıslak, yağmurlu, çok sempatik olmayan bir hava. Hava dışarıda korkunç vaziyette. Bana sorarsanız bugün dışarıda yılın en kötü havası yaşanıyor. Tabii bu işin şaka kısmı. Asıl önemli olan bu araç bütün özellikleriyle gayet başarılı, iddialı bir model olmasına rağmen ülkemizde ne yazık ki çok tutulmadı. Bunun nedenlerine de bu testte kendimce, kendi tecrübelerimle, öngörülerimle değinmeye çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in.
Ateca makyajlandı ve makyajla tabii tahmin edebileceğiniz gibi içinde dışında ufak tefek değişiklikler oldu. Ama aslına bakarsanız yani ne içinde ne dışında öyle aman aman ilk bakışta çok rahat bir şekilde fark edeceğiniz değişiklikler yok. Şöyle söyleyeyim, bu araç artık ülkemizde sadece iki farklı donanım seçeneğiyle sunuluyor. Bunlardan bir tanesi daha sportif olan F R versiyonu. Diğeri ise benim arkamda gördüğünüz biraz daha arazici, biraz daha off-road versiyonu diyebileceğiniz Experience isimli donanım. Şimdi bu araca buradan baktığımız zaman eski nesliyle en temel farkları bu panjurunun değişmiş olması. Biraz daha genişlemiş, biraz daha çerçevenin şekli değişmiş ve bunun neticesinde Ateca'ya önden baktığınız zaman biraz daha güçlü görünmesini sağlıyor. Benzer şekilde ön far grubunda da bir değişiklik var ama inanın bunu fark edebilmek için eskisiyle yenisinin fotoğrafını yan yana koymanız lazım. Çünkü far yapısı genel tasarım itibariyle bir öncekiyle çok benzer olmasına rağmen böyle ufak tefek üzerinde oyunlar var ki işte onlar belirleyici rol oynuyor. Ayrıca dediğim bu Experience donanımında işte görmüş olduğunuz gibi altta biraz daha araziye uygun, biraz daha çıkık bir tane tampon uzantısı görebiliyorsunuz. Profile baktığımız zaman ben bu jantları çok beğendim söyleyeyim. Buna ekstra bedel ödemeniz gerekiyor. Vergi öncesi fiyatı listede dört bin sekiz yüz T L yazıyor. Artık üzerine siz yüzde seksen Ö T V Artı yüzde on sekiz K D V'yi de koyun. Nasıl bir fiyata geldiğini görün. Bu on dokuz inçlik jantlar bence araca çok yakışmış, çok güzel görünüyor. Bu şekilde elmas kesim dediğimiz jantın ben hakikaten tasarımını, duruşunu çok beğendim. Ayrıca aracımızın üstünde şu anda kış lastikleri var. Yine Experience donanımında altta görmüş olduğunuz bu çıtalar kullanılıyor. Tavan rayları zaten bir crossover'ın, S U V'nin olmazsa olmazları arasında yer alıyor. Ben şöyle genel anlamda Ateca'nın önüne yanına baktığım zaman profiline, tasarımını bayağı beğeniyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunları da aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Gelelim Ateca'nın arkasına. Arkasında da pek fazla değişiklik yok. Yani buradan ilk baktığınızda ilk gözünüze çarpan şey buradaki Ateca yazısının değişmiş olması. Artık el yazısıyla bir Ateca yazısı var burada. Onun haricinde yani ben baktığım zaman bu stoplarda gerçekten pek bir fark var mı yok mu anlayamadım. Yani varsa da çok ufak tefek vardı diyebilirim. Tamponda değişiklik var. Bu da e, muhtemelen Experience donanımla gelen bir özellik. Biraz buradan dışarı çıkık olduğunu görüyorsunuz. Yani ön tamponda biraz çıkık, arka tamponda biraz çıkık. Yani tahmin edersiniz ki makyajla otomobilin boyutları değişmedi ama bu tip tampon eklentileriyle birazcık büyümüş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bagaj kapağını ayağınızı bu şekilde tamponun altından geçirdiğiniz zaman elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Bu da ekstra bedel karşılığında alabildiğiniz ekstra bir donanım. Şimdi gelelim bagaja. Bagajda bir sürpriz var. Normal diğer testlerde gördüğümüzün haricinde burada Seat'ın kendi imzasını taşıyan bir tane elektrikli scooter var. Bunu da test etmemiz için aracın bagajına koymuşlar. Tabii ki birazdan onun üstüne atlayacağım. Size figürlerimi göstereceğim ama öncesinde bagaj hacminden bahsedeyim. Burada da bir değişiklik yok. Öncekiyle aynı şekilde burası beş yüz on litrelik bir yükleme hacmi sunuyor. Bence gayet yeterli, gayet güzel ama tabii ki sınıfında daha büyük değerler sunan, e, araçlar, rakipler var. Burada mesela şu an ilgimi çekti. Bakın buna bakmamıştım. Burada bir iki yüz yirmi voltluk bir çıkış var. Onun yanında da on iki voltluk bir çıkış var. Buradan baktığımız zaman görüyorsunuz koltukların ortasını yatırabiliyorsunuz ve uzun eşyalarınızı oraya yerleştirebiliyorsunuz. Ayrıca buraya bakacak olursanız bu şekilde bu kolları çekerek de arka koltukları çok kolay bir şekilde yatırıp Ateca'nın bagajını büyütebiliyorsunuz. Şimdi sıra geldi bu elektrikli scooter'la bu çok sevimli olmayan kış gününde yola çıkmaya. Hı. Tadam! Biraz sert oldu ama olsun. Şimdi evet, tık sesimizi duyduk. Burada normalde kaskımız var. Bu tip sürüşleri kasksız yapmayalım ama ben şu anda çekime devam edeceğim için saçlarımın bozulmasını istemiyorum. O yüzden kaskımı takmadım. Siz mutlaka takın. Hadi bakalım.
Bayağı da hızlı gidiyor şu anda, saatte on iki on üç kilometre hızla gidiyorum. Sağ şeritte gidiyorum. Oh ne kadar güzel ya. Mis gibi. Ve bu arada freni de var. Yani sol taraftan fren yapabiliyorsunuz. Çok keyifli. Oo, saatte yirmiye çıktım. yirmi üç yirmi dört ile geliyorum. Bayağı, bayağı hızlandım. Vallahi nefismiş. Şimdi de buradan bu şekilde bunu çok rahat kaldırabiliyoruz. Yanılmıyorsam on iki buçuk kiloluk bir ağırlığı var. Yani aslında şöyle deniyor. Bunu park ettiğiniz yerde alıp yanınızda götürebiliyorsunuz. Gittiğiniz yerde de taşıyabiliyorsunuz ama on iki buçuk kiloyu taşımak o kadar da keyifli değil. Bunun fiyatını tabii merak edenler olacaktır. İnternet sitesinden bakanlar olmuştu, Instagram'a yazanlar olmuştu. Bunu bugün beş bin beş yüz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Bence olması gereken, yani herkese beş bin beş yüz T L'ye satılıyorken Seat sahiplerine bunun biraz daha uygun fiyata satılabilmesi bence cazibesini arttırırdı diye düşünüyorum. Buradan da elektrikli bagaj kapağımızı kapatıyoruz ve arka koltuklara geçiyoruz. Evet, yatırdığımız koltukları bu şekilde eski haline getirebiliriz. Bu arada scooter'ın tadı hakikaten damağımda kaldı. Şimdi burada nasıl bir yaşam alanı sunuluyor bize? Diz mesafesiyle başlayalım. Bayağı iyi, yani bir karışlık bir diz mesafesi var. Boyum bir yetmiş sekiz. Bu koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Ben kendi arkamda böyle oturabiliyorum. Panoramik bir tane cam tavan var. Fiyatı ilginç. Yani listede vergi öncesi dokuz yüz T L'lik bir fiyatı var. Bedava diyebiliriz yani günümüzdeki cam tavan fiyatlarına kıyasla. Vergisini osunu busunu koysanız yani iki bin liraya falan geliyor. Mutlaka alınması gereken bir opsiyon. Şöyle baş mesafesi bayağı geniş. Dört parmaklık bir alan var burada ki cam tavandan dolayı tavanın biraz alçaldığını da hesaba katabiliriz. Konfor elemanları anlamında burada bir tane kol dayamamız var. İçinde iki tane bardaklık, bir tane de küçük <laughs> kola kutusu koyabilirsiniz. Demin söylemiştim. Burayı yatırmak istediğinizde, isterseniz bagaja erişim sağlamak isterseniz de bu şekilde bunu yatırabiliyorsunuz. Ama tabii ki bunun normal kullanımı buraya uzun bir yük koymak için. Oturma düzeninden bahsedeyim. Bakın burada iki yetişkin çok rahat oturabiliyor. Yaşam alanı gayet geniş. Koltuklara da bakıyorsunuz. Burası yani burası bir kişi için, burası bir kişi için. Ortadaki alan da fena gözükmüyor ama tabii ki biraz yüksekte. Hemen oraya bakıyoruz nasıl bir alan sunuluyor diye. Hiç fena değil yani, buranın da rahat olduğunu söyleyebilirim ama iki çocuk koltuğuyla yine omuzlarınız burada sıkışacaktır. Büyük bir tane şaft tüneli var. Onu mutlaka görelim. Yani hakikaten yine şaft dağı diye tabir edebileceğimiz bir tünel ama ayaklar yanına koyulabiliyor. Ama üstüne koymak pek olanak dahilinde değil.
Burada bir havalandırma menfezi var. Kendinize göre nereye vurmasını istiyorsanız ayarlayabiliyorsunuz. Burada iki tane U S B C çıkışı var. Burada da artık buraya ne koyulur bilmiyorum ama küçük bir tane alan var. Koltuk arkalarında da şöyle ufak boyutlu deri ceplere yer verilmiş. Bu arada söylemeyi unuttum. Isofix bağlantıları bakın burada. Bunlar kapaksız, benim sevdiğim tarzda. Yani aslında bayağı büyük delik, ne oluyor burada diyebilirsiniz ama en azından bir kapak açma kapama derdiyle uğraşmıyorsunuz. Koltuğu buraya çuk diye yerleştiriyorsunuz ve önünüze bakıyorsunuz. Sıra geldi Ateca'nın kokpitine. Şimdi dışarıda da söylediğim gibi yenilikler çok büyük oranda yapılmış şeyler değil ama ufak tefek göze çarpan detaylar var. Bunlara tek tek değineceğim. Şimdi öncelikle bu araçta artık tamamen dijital bir gösterge tablosu var. Standart olarak sunuluyor. Onun haricinde burada yine tamamen dokunmatik, büyük parlak ekranlı bir dijital e, multimedya ekranı sunuluyor. Bu ekstra bedel karşılığında alınıyor. Yani normalde sekiz buçuk inçlik bir ekran standart sunulurken bu dokuz nokta iki inçlik ekrana ekstra bedel ödemeniz lazım. Benim yine sevmediğim bir detay var bunda, o da ses açıp kapatmak istediğiniz zaman burada dokunmatik olarak yapmak durumunda olmanız. Yani fiziksel bir tane tuş bunda da sunulmuyor. Klima kumandaları ufak bir revizeye gitmiş. Yani yerleşimi de aynı, görünümü de bayağı benziyor ama dediğim gibi ufak bir değişiklik var. Bu araçta yine ekstra olarak sunulan koltuk ısıtma ve onun da iyisi direksiyon ısıtma sistemi sunuluyor. Bence muhteşem bir detay bu. Yani aracı ilk teslim aldığımda e, soğuk havada bu özelliği gördüm ve e, bayağı kullandım ve bunun kademesinin olması da bence gayet güzel. Yani üç farklı kademede tıpkı koltuk ısıtma gibi direksiyon ısıtmayı da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu araçta yine şöyle göstereyim. Elektrikli ve hafızalı koltuklar da var. Yani Tiguan testinde hatırlarsınız, Highline donanımında yanılmıyorsam test otomobili beş yüz seksen beş yüz doksan bin T L'ler civarındaydı ve koltukları manuel olarak ayarlamanız gerekiyordu. Bu aracın fiyatına sonra değineceğim ama ekstra bir bedel karşılığında bu şekilde elektrikli hafızalı koltukları, direksiyon ısıtmayı, koltuk ısıtmayı alabiliyor olmanız bence kesinlikle Ateca'nın elini güçlendiriyor. Görsel olarak baktığımızda buradaki en temel değişiklik şüphesiz direksiyon simidi. Yeni, daha küçük ve daha farklı tasarıma sahip bir airbag var. Alt tarafı da farklı ve başta da söylediğim gibi bu araç Experience donanım seviyesinde olduğu için burada bir tane X yazıyor. Yanılmıyorsam F R'da da burada bir F R ibaresi var. Direksiyon çok güzel, elinize çok güzel bir şekilde oturuyor. Kolay da kullanabiliyorsunuz. Bu tarafa baktığımız zaman da burada hız sabitleyicinin ve bu araçta yine ekstra olarak alınmış olan adaptif hız sabitleyicinin kumanda elemanlarını görüyorsunuz. O da çok kolay bir şekilde kullanılabiliyor. Direksiyonun arkasında kulakçıklar var. D S G şanzımana manuel müdahale etmek istediğiniz zaman da bunları direksiyondan kullanabiliyorsunuz. Tüm bahsettiğim bu opsiyonel donanımları ekranda zaten görebiliyorsunuz. Bunların fiyatları vergi öncesi fiyatlar. Yani üzerine yüzde on sekizlik Ö T V ve yüzde on sekizlik K D V geleceğini unutmamak lazım. Gelelim malzeme kalitesine, merak edilen konulardan bir tanesi. Şimdi burası ön taraf, üst taraf gayet güzel, et gibi diye tabir ettiğimiz yumuşak plastik malzemelerle kaplı. Ön kapının üst tarafları da yine gayet güzel, yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor. Fakat arka kapılarda bir Volkswagen Grup klasiği diyebileceğimiz arka kapıların döşemeleri sert plastik. Ayrıca bu aşağılara indiğimiz zaman da yine buralarda da sert plastik malzemeler kullanılıyor ama aracın geneline baktığımızda buradaki krom detaylar olsun, buradaki alüminyum görünümlü plastikler olsun, bence gayet hoş, gayet kaliteli gözüküyor. Küçük eşya gözleri anlamında vitesin önünde burada güzel bir alan var. Cüzdan, telefon koyulabiliyor. Ayrıca bu araçta kablosuz şarj ünitesi de var. Dikkatimi çeken yeniliklerden bir tanesi, makyaj öncesinde burada iki tane U S B çıkışı vardı. Fakat teknoloji yakalanmış ve burada artık ışıklı U S B C çıkışları var. Işıklı olması çok daha kolay onları bulmanıza ve jack'ı oraya yerleştirmenize olanak sağlıyor. Vites konsoluna baktığımız zaman burada galiba bir yenilik yok. Yine anahtarsız giriş çalıştırma var bu araçta. Vites kolumuz burada. Eğer manuel kullanmak istersek bu şekilde yana alıyoruz. Spor kullanmak istersek bir kere geriye çekiyoruz. Bir kere geri çektiğimiz zaman tekrar standart sürüş moduna geçiyor. Elektrikli park freni, auto hold dediğimiz yokuş kalkış destek sistemi var ve burada da yine bir tane yuvarlak kumanda elemanı var. Bu ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Buradan sürüş modlarını seçiyorsunuz. Bu araçta toplam dört tane sürüş modu var. Bir tanesi normal. Bunu bir kere sola çevirdiğimiz zaman burada Eco modunu görebiliyoruz. Tekrar normali seçebiliyoruz. Sport ve kişiselleştirilebilir, yani individual modunu seçtiğiniz zaman buradan direksiyonu, motoru, adaptif hız sabitleyiciyi ve klimayı kendinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. Onun haricinde diğer modlar standart olarak sunuluyor. Nelerin nasıl olduğunu görmek isterseniz yine buradaki i tuşuna, yani info tuşuna basarak da onları görebiliyorsunuz. Burada iki tane bardaklık var. Onun haricinde böyle ileri geri kayabilen, yüksekliğini ayarlayabildiğiniz bir kol dayama var. Bunu seviyorum ama içinin çok geniş olduğunu söyleyemem. Orta boyutlu, eşyalarınızı alır ama beklentinizin çok yüksek olmaması lazım. Buradaki torpido gözüne bakacak olursak burası da çok geniş değil ama olması gerektiği boyutta diyebilirim. Kapı cepleri geniş. Kapı ceplerine büyük su şişelerini koyabilirsiniz. Ayrıca kapıya baktığım zaman orada Beats Audio'nun kolonlarının logosunu görebiliyoruz. Yani bu araçta Beats Audio ses sistemi de sunuluyor ve onu da yine ekstra bedel karşılığında alabiliyorsunuz. Tabii bir yenilik olduğu için dijital göstergeyi de şöyle size ufak ufak göstereyim. Yani bunun da görüntüsünü böyle farklı şekillere getirebiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz.
Bu şekle getirebiliyorsunuz. Daha böyle ne bileyim sportif diyebiliriz buna ama ben klasik tipte bu şekilde yuvarlak halkaların olduğu göstergeleri daha çok beğeniyorum. Koltuklar gayet rahat. Elektrikli hafızalı olduğunu söyledim ama yanal destekleri falan da gayet başarılı. Burada kullanılan deriler, alkantaralar falan onlar da şık güzel görünmesini sağlıyor. Fakat kaliteyle ilgili bir tane bir olumsuz eleştirim var. Demin genel olarak iç mekan iyi dedim ama buradaki bu elinizle sürekli tuttuğunuz bu kapı kapatma kolu yani ne yazık ki biraz ucuz gözüküyor. Otomobilin içinde tek ucuz gözüken, benim gözüme batan detay bu. Onun haricinde yani arkada da önde de baktığınız yerde de dokunduğunuz yerde de kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. Burayla ilgili benim şu anda bahsedeceklerim bu kadar. O yüzden artık yola çıkalım ve sürüşle ilgili konulara, fiyatla ilgili konulara, en merak ettiğiniz rakiplerle ilgili konulara yolda değinmeye devam edeyim. Bu arada şu anda bile yani en düşük seviyede direksiyon ısıtması çalışıyor olmasına rağmen direksiyon bayağı güzel olmuş. Yani hakikaten bu soğuk kış gününde burada dışarıda bu çekim yaptığımız günde bile aracın içine biner binmez fark yarattı. Yanılmıyorsam bunun da kış paketi adı altında iki bin altı yüz T L'lik bir fiyatı var vergi öncesinde. Değer mi? Evet, bu özellikleriyle bence bunu ekletebilirsiniz bu aracı düşünüyorsanız. Şimdi gelelim Ateca'da sunulan motora. Ateca ülkemizde tek bir motor seçeneğiyle sunuluyor. O da bir beş T S I diye adlandırılan, A C T diye aktif silindir kapama teknolojisine sahip olan turbo beslemeli bir motor. yüz elli beygirlik güç ve iki yüz elli Newton metrelik tork sunuyor. Bu motoru zaten Volkswagen grubunun diğer modellerinden de tanıyoruz. Birçoğunuzun kullandığı, sahip olduğu bir motor. Bence gayet güzel, rafine, verimli bir motor. Performans anlamında bence kesinlikle tatmin edici şeyler sunuyor. Yapı olarak da eğer sakin kullanırsanız, bu küçük hacimli aşırı beslemeli motorların genel karakteri olarak sakin kullanırsanız kesinlikle tutumluluk potansiyeli var. Ama tabii ki siz bunun suyunu sıkarsanız, yani maksimum performans almaya çalışırsanız tüketim değerleri de bununla doğru orantılı olarak yükseliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu otomobille otoyola çıktığınız zaman emin olun iki yüzleri falan zorlarsınız. Çok rahat bir şekilde oralara çıkarsınız ama oralara çıktığınız zaman tabii ortalama tüketimlerin on üç on beşlere çıkacağını bilmeniz lazım. Ama onun haricinde şehir içinde kullanırken ben mesela bu yüz on altı kilometrelik sürüşüm boyunca şu anda sekiz nokta sekiz litrelik bir tüketim değeri görüyorum. Aracı çalıştırdığımda bu sekiz buçuktaydı. Tabii deminden beri çekim yaparken aracın rölantide çalışıyor olması tüketimi biraz yükseltti ama genel olarak bu aracın şehir içinde bu şekildeki kullanımlarda sekiz sekiz buçuk litreler civarında bir tüketim değeriyle gezeceğinizi bilmeniz lazım. Şanzıman yedi ileri çift kavramalı otomatik bir şanzıman, D S G diye adlandırılan. Bence her zamanki gibi yani geçiş hızıyla, kullanım özellikleriyle D S G çok başarılı.
Bu yine D S G konusu açılmışken söyleyeyim. Abi sorunlarından bahsetmiyorsun, şundan bahsetmiyorsun gibi talepler oluyor ama emin olun ben kendi daha evvel sahip olduğum Tiguan'da da benim yakınımda da bununla ilgili bizzat bir problem yaşayan görmedim. Evet, etrafta bununla ilgili çok söylenti var ama ben kendi tecrübe etmediğim bir şeyi olumlu olumsuz diye değerlendirmek istemiyorum. Ben bu tip testlerde araçların kullanım özelliklerine bakıyorum ve o anlamda da e, çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu motorla da çok güzel bir uyum içinde çalışıyorlar. iki yüz elli Newton metrelik tork zaten otomobilin bu bin üç yüz kiloluk gövdesini çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor. Yani şunu söyleyeyim, bu arada bu araç kuzeni diyebileceğimiz Tiguan'dan yaklaşık iki yüz kilo daha hafif. Ayrıca her ne kadar birebir rakip olsalar da boyutsal olarak da aralarında farklar var. Yani Tiguan dört buçuk metrelik bir uzunluğa sahipken bu araç dört nokta üç, dört nokta otuz beş yanılmıyorsam, yani aralarında bir on beş yirmi santimlik bir e, boyut farkı da var ama sonuçta bu onların rakip olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Fabrika verileri Ateca'nın sıfırdan yüz kilometre hıza sekiz nokta altı saniyede çıktığını söylüyor. Ben de şu anda görmeniz için bir sıfır yüz yapacağım ama yani sonuçta zemin ıslak ve, e, bu tip önden çekişli otomobillerde yüksek güç, yüksek tork neticesinde tabii ki otomobil patinaja düşüyor ve o değerleri yakalamak zor. E S P'yi de normalde kapatmak gerekiyor bu tip bir kalkışta ama o zaman da çok fazla patinaj çekeceğimiz için onu şu anda yapmak istemiyorum. Şu anda hazırsak şöyle bir sıfır yüz deneyelim. Bakın, evet, patinajı çekti. Hala da patinaj çekiyoruz. Hızlanıyoruz ve yüze geldik. Yani bunun yanıltıcı olduğunu söyleyeyim ama performans anlamında motor gerçekten güçlü. Yani isteklerinize çok çok net cevaplar veriyor. Görememiş olanlar için bu arada şuradan göstergeden onu da değiştirebilirim. Tekrar daha net bakabiliriz şuradan hızımıza. Ama benzer şekilde bir şey göreceğimizi ben biliyorum. Şöyle kalkıyoruz. Bakın, patinaj çektik. Evet. Ve sıfır yüz yapamadık çünkü karşımıza bir inek sürüsü çıktı. Ben de ne diyeceğimi bilemedim. Ne tatlısınız ya küçük buzağı. Çekil. <laughs> Yapamadık. Olsun. Bir tane daha yapıp göstereceğim. Bir tane de isterseniz E S P'yi kapatıp da bunu deneyebilirim. O zaman patinaj çekeriz ama en azından E S P bizi durdurmamış olur. Bakalım, patinaj çekerek bir hızlanma yapmış oluruz. Şimdi E S P'miz kapalı. Buradan start stop sistemini de kapattım ki durduğumuzda motoru kapatmasın. Bir tane daha sıfır yüz deniyorum hazırsak.
Yine de kesiyor. Yine de kesiyor. Evet. elli. Ama bakar mısınız? Ona rağmen gücü yakaladı mı? seksen, doksan, yüz. Tüketimi de sıfır nokta bir arttırdık. Bence motorun performansı çok çok iyi. Süspansiyon konforu sorulan şeylerden bir tanesi. Bence süspansiyonları biraz sert yapıda ama asla konforsuz değil. Çünkü darbeler çok iyi bir şekilde sönümleniyor. Herhangi bir gürültü, takırtı, tukurtu yok. Ayrıca viraj performansı da bence gayet güzel. Yani yerden yüksek bir S U V olmasına rağmen ben yine bu araçla bu yollarda çekimden evvel de biraz dinamik sürüşler yaptım. Gayet güzel bir şekilde yola tutunuyor. Yüksek hızlara çıktığınızda otoyolda da kesinlikle size güven veriyor. Yalıtımla ilgili de bir problem yok. Şu an tabii ıslak bir zeminde gittiğimiz için yerden biraz hani yol, lastik gibi sesler geliyor. Ayrıca araçta kış lastiği var. Dışarıdayken onu da söylemiştim. Bunun da etkisi var ama onun haricinde yani motor gürültüsü olsun, rüzgar sesi olsun, bunlarla ilgili herhangi bir ergonomik sorun yok. Yani herhangi bir şekilde burada rahatsızlık yaşamıyorsunuz yalıtım anlamında. Şimdi fiyatlara geçmeden önce ben bu aracın ilk geldiğinden beri neden ülkemizde tutulmadığı ile ilgili kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben bu araç ilk geldiğinde hakikaten birçok özelliğiyle, yani Volkswagen grubu çatısı altında olması, Volkswagen teknolojisi motorlarını kullanıyor olması, Tiguan'ın o dönem yani çok popülerken bu aracın da ona benzer ve daha uygun fiyatlı olması neticesinde, ayrıca ülkemizde Seat'ın sevilen bir marka olması, yani Ibiza'sı, Leon'u, o Leon grupları, Leon fanlarının hani S U V'ye geçecekleri zaman kendi markalarından giderler düşüncesiyle, e, çok satacağını düşünmüştüm. Ki bu aracı o zaman test ettiğimde de yani sürüş özellikleriyle, sahip olduğu özelliklerle, e, iyi bir yere gelebileceğini düşünüyordum. Ama hiçbir zaman o kadar tutulan, o kadar ses getiren bir S U V olmadı kendi sınıfında. Bunda mesela benim yorumum şu: biraz markaya önem veriyoruz. Yani daha önce Korando testinde söylediğim gibi, yani aslında fiyat fayda oranında çok iyi özellikler sunan markalar, modeller olmasına rağmen yine de işte belli bir para verdikten sonra biraz daha verip şunu alayım, biraz daha verip bunu alayım. Hani Ateca olacağına, Seat olacağına Volkswagen olsun mantığıyla hareket edildiğini düşünüyorum. Ayrıca bu aracın biraz gölgede kalmış bir model olduğunu da düşünüyorum. Çünkü yani ben şu ana kadarki incelememde tasarımıyla olsun, iç mekanıyla, yaşam alanıyla sunduğu özelliklerle gerçekten bu otomobilin daha çok satış rakamlarına ulaşabilecek başarılı modellerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? Sizlerin bu konudaki düşünceleri, görüşleri neler? Yani neden acaba Ateca ülkemizde çok fazla tutulmadı? Bunları da yazarsanız sevinirim. Biliyorsunuz tüm yorumları okuyorum. Şimdi gelelim fiyat kısmına.
Ateca kaç paraya satılıyor? Her iki donanımla da, yani F R'la da alacak olsanız, Experience'la da alacak olsanız bir beş T S I A C T D S G'nin fiyatı bugünün şartlarında üç yüz elli beş bin T L. Bu tabi başlangıç fiyatı. Benim testin başından beri saydığım ekstra donanımlarla birlikte bu aracın otuz beş bin T L'lik opsiyonel donanımı bulunuyor ve üzerine Ö T V'sini, K D V'sini eklediğiniz zaman dört yüz kırk üç bin beş yüz T L gibi bir rakama geliyor. Hani kelimenin tam anlamıyla gırtlak diye tabir edebileceğimiz, burada yani elimin altında ısıtmalı direksiyon simidine kadar, adaptif hız sabitleyiciye kadar her şeyi aldığınız zaman. Peki rakipler nerede? Yani şimdi rakipler derken en çok satanlardan, en popüler olanlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Peugeot üç bin sekiz. Makyajlandı. O da yeni artık satışa sunuluyor. Buna rakip olan, yani bir altı PureTech yüz seksen beygirlik motorlu versiyon beş yüz otuz beş bin T L'lik bir fiyatla satılıyor. Kampanyalı beş yüz on beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Ekstra donanımları eklemediğiniz zaman. Düşünün aradaki farkı. Benzer şekilde yine en çok satan, en popüler olan modellerden bir tanesi olan Volkswagen Tiguan'dan bahsedebiliriz. Tiguan da aynı motor şanzımanı kullanıyor ve donanımlarına göre dört yüz otuz beş, dört yüz seksen altı, beş yüz on sekiz bin T L'lik fiyatlardan başlıyor. Yine ekstra donanımları katmadığınız takdirde, ki kattığınız zaman da hatırlıyorsunuz benim daha önce test ettiğim Tiguan'ın fiyatı altı yüz bin T L'ler seviyesine dayanmıştı ki bu otomobile kıyasla donanım anlamında çok daha az şey sunuyordu. İşte bu anlamda tartıya koyduğumuz zaman bu aracın çok daha cazip olması gerekiyor. Ayrıca benim kendi konum olan, yani bizzat sahip olduğumuz C beş Aircross'un da ben yine fiyat fayda oranında öne çıkan bir araç olduğunu düşünüyorum. Yani C beş Aircross'un da bir altı PureTech motorunu en zengin donanım seviyesinde Shine'da aldığınız zaman o da dört yüz dört yüz on bin T L'lik fiyatlarla satılıyor. Yani bu anlamda baktığımız zaman evet, bu kompakt S U V, kompakt crossover sınıfında çok çetin bir mücadele var. O yüzden burada aslında tamamen kişinin beklentileri tercihlerini etkiliyor. Cebindeki para ve o para karşılığında ne almak istediği öne çıkıyor. Bu arada bu verdiğim fiyatların hepsi benzinli ve güçlü motorlu versiyonların fiyatları. Siz benzer şekilde firmaların web sitelerinden dizel motorlu versiyonları, benzer donanım paketli hallerini kıyaslayıp aralarındaki farkları görebilirsiniz ama temel olarak aralarında böyle fiyat farkları var bu araçların. Benim tercihim tabii ki soruluyor doğal olarak ve ben de bu sınıfta bir araç kullandığım için kendi fikirlerimi burada çekinmeden söylemek istiyorum. Yani tabii ki herkesin sahip olduğu araç en iyisidir mantığını da bir kenara bırakarak bunu söylüyorum. Fiyat fayda anlamında baktığımız zaman bence günümüzde hani öne çıkan modellerden bir tanesi şüphesiz Citroen C beş Aircross Ve ben Seat Ateca'yı da onun yanına koyabileceğimi düşünüyorum. Yani eğer bizim beklentilerimiz dahilinde bize geniş bagaj, geniş yaşam alanı, arka koltukta üç kişinin rahat oturabileceği bir alan ihtiyacı olmasa ve yine bu sınıfta bir araç düşünüyor olsam Ateca'yı mutlaka listeme eklerdim. Onu da bir alıcı gözle değerlendirirdim. Çünkü hakikaten verdiğiniz para karşılığında aracın size verdikleri, sundukları bence bayağı başarılı. Sonuç olarak benim Ateca ile ilgili düşüncelerim gayet olumlu, gayet pozitif. Bugüne kadar Ateca'nın şanssız olduğunu düşünüyorum. Umarım bu testten sonra belki sizler de ona şans verirsiniz. Belki o da hak ettiği değeri görür. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı, detaylı olmuştur. Tüm izlenimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Yine de aklınızda soru işaretleri kalırsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakın. Onların da hepsini okuduğumu, ilk günlerde hepsine cevap verdiğimi zaten biliyorsunuz. O yüzden yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.